Ne oldu?
Bir canlı yayın açayım. Akşam sessizliğinde Adıyaman. Şöyle bir video çekelim. Burada bir çocuk varmış.
Nem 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 nem.
Kediymiş, çocuk değilmiş. Ne kadar karanlıkmış burası ya. Wow. Karanlık ya, hiçbir şey gözükmüyor.
Kale görünmüyor ki.
Kale karanlık, arkada bir kocaman ay var, ay bile görünmüyor. <clears throat> Ay bir, ay bir nokta gibi görünüyor.
Bir dakika.
Emre, gidip çay içelim mi?
Tamamdır. Geliyorum.
Taş duvar, benim de sağ yanım. <clears throat>
Nerede?
Ne nerede?
Babacığım nerede çocuk?
Şu ileride bir çay ocağı vardı.
Tamamdır, gördüm.
Adıyaman. Adıyaman Kalesi. Ha, şurada oturalım mı Emre? İstersen karşıma da geçebilirsin ha. Başkan Emre.
Bilmem.
Hı. Ee, şeyimiz yok. Adı neydi?
İstersen içeride mi?
O tripod gibi ayak var ya.
Sazın ne?
Tripod gibi bir ayak vardı ya.
N- neydi?
Şimdi olsa şuraya indirirdik evde.
Ha, tutacak.
Evet. Ee, karanlık ya, hiç video güzel gözükmüyor. Video çekim dedim ama. Şebaş cümleten şebaş. Hmm.
Hı? Ne?
Burada bir yakışıklı çocuk gördüm. Aslan gibi. Wow, küçük aslan. Çünkü o bir cimbomlu. Evet. Efendim. Dışarıdayız. Dedik ki bir Adıyaman Kalesi'ni çekelim. <laughs> Ama hiçbir şey görünmüyor. Karanlık.
Sadece ben çok azlı görebiliyorum. O da aydan dolayı. Bak.
Ha. Şuradan değil mi? Hiçbir şey görünmüyor. Eski Adıyaman. Belki bize bir çay getirirler, çay içeriz ha. Çiğ köftenin üstüne çay gitmez mi? Adıyaman'da yiyebileceğin en iyi şey çiğ köfte. <laughs> Çiğ köftesi meşhur.
Ben çay, belki çay alayım. Ben iki çay söyleyeyim mi?
Söyle. Ha, Özür. Abi siz mi bakıyorsunuz? Biz Emre çay içer misin? Bize iki çay abi ya. Bir de bir tane de soğuk su abi.
Sade soda alabilir miyim şey yap. Veya bana da bir tane şey veriyor. Ice ice.
Neyli olsun?
Mango var. Ve
Bir soda, bir mango.
he.
Efendim sevgili ihvanlar, hepinize iyi akşamlar.
İçeride maça benzer bir şey var ha.
Türk Süper Lig maçları oynuyor hafta sonu Emre.
Maça benzer bir şey oynuyor ama. He, yok yok. Hop.
<laughs> Sen ay seni.
<laughs> Kadraja girdim değil mi?
He, bak şu görüntünün olduğu şu şu görüntünün olduğu bak çizgilerin buraya orta bu görüntü olan yere kadraj deniyor.
Hı hı, evet.
Ay seni kadraja da girermiş. Eyvallah, aleykümselam Muro. Dışarıdayız. Bir Adıyaman çiğ köftesi ekledik.
Sürekli kadraj.
Bize dedik ki kaleyi çekelim.
Ben az ışığını gördüm.
O da akşam karanlıkta hiçbir şey görünmüyor kameraya. Anca böyle kendimizi çeker. Biz aydınlıktayız. Başka türlü olmuyor.
Çünkü şurada ışık var.
He?
Çünkü şurada ışık var.
<laughs> Abi sağ ol, eline sağlık. Emre, sana da şeker atayım mı oğlum?
İki şeker.
Biz bu şekeri almakta becerem, beceriksiz çıktık. Emre ben kendimi aldım. Aa, bir de çayımızı söyledik.
Allah ara. Şöyle al bekle.
Ah. Ah, bu suyu <laughs> bu suyu sehpa olarak kullandık.
Oh be.
Ama bu ışık vuruyor. Arkada.
Allah be.
Oo, yavaş.
Tüh.
Emre Başkan yavaş.
Altını silek.
Dur ben sana peçete vereyim.
Gerisi.
Dur elbiseni silme. Cümleten iyi akşamlar. Dışarıdayız. Adıyaman'dayız. Oğlumla dedik ki bir çiğ köfte yiyelim. Abi de benim oğlum Emrecan.
Nereye koyayım? Şuraya koyayım.
İndir indir. Bir şey olmaz. Bir çiğ köfte yedik. Aa, dedim ki size bir Adıyaman çarşısını, kalesini göstereyim ama karanlık, hiçbir şey gözükmüyor.
Ay. Anam yandım. Uf yandım anam. Işık neden vuruyor ki?
Işık arkadaki ışık.
Arkada ışık yok.
Ya Öyle bizim normalde amatör halk müziği yayını açıyordum ben.
<laughs> Yandım.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Bugün değişiklik yapalım dedik. Adıyaman Kalesi'ni, çarşısını çekelim dedik ama
Yandım. Dudağım yandı.
akşam akşam yetiştiremedik.
Ay.
Karanlıkta da
Dudağım yandı.
çay sıcak oğlum, bekle. Şey, içsem bir de minik minik içeceğim.
Çok sıcak. Bir dokun ki.
Tabii sıcak çay.
İçine so sobayı atsan. Bunu, bunu so sobanın içine atsan çok sıcak olur.
E, abone moduna cep telefonundan uğraşamadım. Amin. Merhaba, merhaba, merhaba. Hmm, benim oğlum yanıma gelsin. Aa, bu da benim oğlum. Benden yakışıklı. Benden daha tatlı.
Allah elim yandı ya.
Minik minik içeceğiz Emreciğim.
Yok yok şuradan tuttum da.
Hmm, üst, bak tutarken de şöyle üstten.
Ha, hadi bak.
<laughs> Süpersonik Emre diye yazmışlar Emre. <laughs> Amin. Cümlemizinkini. Yok karışma.
Hı.
Şurada telefon ışığı mı açmışlar? Kalenin kenarında. Bir türküde diyor ki çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Biz de türküdeki gibi dedik ki, türküdeki gibi kaleye çıkalım dedik.
Saat kaç?
Hı?
Kaç lira bakacağım.
on dokuz on dokuz otuz dokuz Emre.
Allah.
İyisiniz inşallah. Ne var ne yok.
Aa, kale şu karanlık bölge. Şu ışıkların olduğu yer duvarlar, surlar. Ama hiçbir şey görünmüyor. Kale akşam karanlığında maalesef.
Sabah gerek, sabah gör, gör, gösterir.
<laughs> Hı hı, görüyorum ama ben görüyorum aslanım.
Yani. Ah. Ne çayın? Çayın ne? Ne gördün orada?
Bir şey görmedim oğlum, bir şey görmedim.
Ne gördün? Çayını çek.
Çok görecek bizim kalede fazla da bir şey yok işin doğrusu da. Kale değil, bildiğim bir Kabaktepe.
Ha?
Buraya yayına çok konuşuyorum.
Kabaktepe? Kabak? Ne alaka?
Bak orada Zübeyde Çeliker isimli bir izleyici diyor ki Adıyaman'a geldim ama kaleye çıkamadım diyor. Ben de ona diyorum ki bizim kale iyice Kabaktepe'ye dönmüş.
De.
Geldiniz mi? Vay korktum lan.
Ya ne
Aa, yayın.
<laughs> Ben de dedim ki bir akşamüstü kale yayını yapayım.
yapıyorsun sen?
Sizi aradım.
Deli.
Ha şimdi aradım gördüm.
Karnım da ağrıyor. Ne?
He sağlık olsun. Saz yok, türkü yok. E, diyor çay var içersen, ben var seversen. <laughs> Bir akşamüstü çarşıya çıkmışız.
Bak.
Havadan dönürsen gösterirsen çok
Gösterme baba.
Göstermiyorum. Ha böyle.
Bu ne? Baba, anne bu ne?
Pastel boya. O, o boyayı içine koyuyorsun, öyle kullanıyorsun diye.
Şu şu. Anne pastel boya zaten vardı biz.
Ablanın da ihtiyacı var.
O zaman bu benim olsun.
Benim iki çocuk var.
Bu ikimizin olsun. Bu yirmi dört, yirmi dörtlü bu daha iyi kullanılıyor.
Yok bu benim olsun. Lan bu benim olsun.
Bir de ben özellikle
Bu ablanın bu benim olsun.
beraber kullanıyorum işte.
Yok yok benim.
Gel oğlum.
Ben de
Çayı üstten tut. Yoksa sıcak.
o çay sen.
Bak üstten tutacaksın. Ha, ha.
<laughs> Senin çay da mı? Azıcık dökülmüş.
He dökülmüş ol. Ya işte bizim memleket Adıyaman. Adıyaman Kalesi civarındayız da akşam tam bir şey görünmüyor.
Anne. Çay içer misin?
Hı hı.
Ya biz yine biz türkümüzü söyleriz ya.
Bir çaya da ki. Emre sen çay içecek misin? Çay içecek misin? Emre.
Çıkalım kaneye bir akşamüstü, bir akşamüstü.
İki çay. İki çay.
Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni.
Geldim.
<laughs>
İkincisine kim içecek ana?
English time buradaymış bak.
Çiğ köfte yemişiz vallahi, çiğ köfte.
Anne.
Hmm.
Anne. İkinciyi kim içecek?
Ablam.
Yo, ikinciyi de ben içeceğim.
Ha, dedim kısa bir yayın açayım. Dedim Adıyaman Kalesi'ni, çarşıyı size göstereyim.
Seni oraya göndereyim mi? Hı?
Hı?
Dil kursuna gideceğim.
İyi.
Emrişko.
Hı. Hı.
Aynen, Adıyaman çiğ köftesi meşhur olmuş.
Baba internetin varsa paylaşırsın.
Teş
Ben paylaşırım.
paylaşayım.
Ben paylaşırım.
Of.
Senin internetine payla...
Ama bende de
Senin bağlanamıyorum neden bilmiyorum.
var da şarjım yok. on üç.
Ben şöyle döndüreyim mi? Azıcık şöyle ortaya koyalım.
Koyalım.
Aa, ortaya koyacağım ama tam yapmaz.
Koy koy bir şey olmaz. Hı.
Bir şişe su alsak olur mu?
Senin şifren neydi?
Çayım, çayım, çayı ver. Çayı ver şey.
Benim çayım.
Ha.
Hayır hayır götürme onu götürme hayır hayır.
Allah'ım ya Rabbim al.
기억해
Şeker mi lazım?
Ee?
마지막 소리는 너의 내린 거야. Say my name 저마다 생각을 세게 하는 거야. 마치
Emre ben çayım.
<laughs> Emre çaykolik çıktı.
Say it, say it, say it.
Hayda. Tüh.
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar. Abi yolum bu tarafa düşerse bir demli çay alırım ya.
<laughs> Çayını al. Çayını aldık bak yine istedi. Hmm.
기억해, yeah. 맞춰 맞춰 나의 미래인 거야. Say my name, yeah.
Çarşıya geldik. Dedik ki size bir kale çevresini, çarşıyı göstererek, ama akşam karanlıkta bir şey gözükmüyor.
Ya sus be. Abla sus, Allah için sus.
Say it, say love.
İkinci çay gelişi bitmedi ya. Ben de senden çay içeceğim.
Emrecan,
Şunu al ya.
vardır ya. Çayla ilgili de şarkı mutlaka vardır. Şimdi aklımıza gelmedi ama. Hmm. Boş boş. Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir
Evet. Yüzde altıya düştü. Kapanacak.
Hadi ver şunu.
akşamüstü.
Alayım ben onu anneciğim.
Telefonum kapanacak.
Sen Sivas'ı
otuz saniye.
Kapanır yani. iki saniye içinde kapanmaz.
seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
iki dakikada kapanır.
Ra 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 ra. Bir şey olur.
Anne. He he he.
Baba internetini paylaşırsın.
<laughs> Olur.
Ya ben oyun, oyun oynayayım diyecektim. Şarjı bitti kaç.
Emre ya görmüyor musun? Ben kullanıyordum.
Kaç saat? Onu kaç saat
Redmi Note dokuz Pro mu? Baba.
oynuyorsun sen?
Hı.
Kim kim bunun şarjını üçe düşürmüş?
Şifren ne? Baba.
Ben değil.
Şifren ne?
Anneciğim sen düşürdün değil mi ya?
Hala hatırlamaya çalışıyorum.
dört beş dört yedi çift.
Ben bir iki
İki kere onu dene.
dört beş
Sıfırsız.
ben bir iki iki şeker alayım.
dört yedi.
Sıfırsız.
Tamam.
Bir daha aynısı.
Bekle.
Şu anne ya.
Abi sağ ol. Yine burada küçük bir şekerim vardı.
Hayda.
Çay elinden öteye. Vay be.
Ya.
Çay elinden öteye gidelim yani yani gidelim yani yani gidelim.
Ya da Redmi antiochos.
İşinizi hallettiniz mi?
Ha.
Bağlanmadı. Tekrar deneyeyim bir dakika. dört beş dört.
Görüyorum ha Emrecan, ben de görüyorum oğlum.
Evet. Bu öğretmenlik dosyasının en başında kapak var.
Baba.
Sonra Türk bayrağı, İstiklal Marşı,
Oğlum tamam diyorum koçum.
Ey baba bağlan bağlanamıyorum.
Atatürk'ün resmi.
Şifren çok mu kısa?
Hatırlamaya çalışmam lazım.
Şifreye şeyden bakabilirsin aslında da.
Bir hatırlamam lazım. Eyvallah, iyi akşamlar cümleten. Böyle dışarıdaydık, çarşıdaydık çocuklarla.
Hmm.
Adıyaman Kalesi, Adıyaman Çarşısı'nı da göstereyim dedim. Ama akşam oldu, böyle oldu, yetiştiremedik. Peki.
Allah Allah Allah. Tüh.
Yetiştirebilirsek eve gideriz, bir yayın açarız. Şimdilik burada kapatalım.
Dünya ünlü markalar.
Tamam. Eve gidersek bir saz çalarız.
Dolce Gabbana gibi ünlü markalar var ya. Onlardan bir tanesi böyle.